Temel adımları çok çalışıp sular seller gibi ezberlediğinizi düşünüyorum. O yüzden buradan sonrasına kombinasyonlar şeklinde devam edeceğiz. İlk defa seyrediyorsanız hoş geldiniz. Mehmet Ceyhan ben. Bu videolar serisinde Mambo On2 dansını öğreniyoruz. O yüzden siz ilk önce şu yukarıdaki linki seyrederek başlarsanız sizin için daha iyi olur. Şayet daha önce seyrettiyseniz haydi başlayalım demeden önce aklıma gelen bir şeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Kanalı aktif olarak takip eden, beğenen, paylaşan, yorum yapan, bana destek olan sevgili arkadaşlarım. İleriki bölümlerde bazılarınızı ara ara misafir olarak alsam, videoları birlikte çeksek nasıl olur? Eğlenceli olmaz mı? Konuşurken aklıma geldi, paylaşayım dedim. Haydi görüşürüz. Tekrar selamlar, hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Hocam bu videoda ne yapacağız?
Bu videoda beginner birinci kombinasyonumuzu yapacağız.
Birinci kombinasyonumuzu yapacağız.
Kombinasyonumuzu yapacağız.
O zaman başlayalım. Şöyle yapalım. Önce bir gösterelim. Sonra minik bir detayına gireriz. Arkasından müzikle yapıp bitiririz.
Aynen. Katılıyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. Açık tutuşla başlayalım. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6. O zaman detaylara bir girelim.
Girelim bakalım hocam.
Açık tutuşta başlıyoruz. Önce bir basic yapacağız. Basic'in bitiminde partnerimize sağa dönüş yaptıracağız. Ama bu sefer iki elimiz yukarıda olacak. Başının sağ tarafında. Basic'le girelim. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1'da her iki elimi birden yukarıya kaldırıyorum. Başının sağ tarafına getiriyorum. 2, 3'de saat yönünde tam bir tur döndürüyorum. 2, 3, 5, 6 bitirdik. Ekliyor musunuz hocam?
Evet, bir şey eklemek istiyorum. Bu genel olarak On2, On2 dans ederken erkek bize işaret verdiği zaman yönetirken kollarımızı kaldırdığında lütfen bayanlar kollarımızı dik açı şeklinde tutalım. Şu şekilde dirseklerimizi hiçbir zaman açmayalım.
Çünkü erkeğin enerjisini o şekilde alabiliyoruz. Ayrıyeten de dirseğimizi kaldırdığımız zaman çok rahatlıkla erkeğin vücuduna ya da boyuna göre suratına dirsek vurmuş olabiliriz.
Kameralarda detaya giriyor mu bilmiyorum ama şuradaki çizikleri görüyorsanız Yonca hocamı psikopat zannetmeyin. Kendisini jiletlemiyor. Kendisi bir gönüllü olduğu için, sokak hayvanlarına baktığı için her yeri kesik içerisinde.
Valla bunu ben de fark etmemiştim, olmuşum.
Şimdi görünce şey diyeyim dedim yani, bir yandan da yönetmen olunca insan böyle oluyor.
<laughs>
Araya girdiğim için özür diliyorum. Devam ediyoruz. Bir kere daha alalım dönüşü. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6.
Dik açı.
Tamam. O zaman buradan sonra adımlar crossbody beyler. Açılıyoruz ama crossbody inside turn yaptırıyoruz. 6, 7, 1. 2'da her iki elimizle partnerimizi önce düz yönlendirip 3'de başının sol tarafına getiriyoruz. Bu sefer saatin ters yönünde 1,5 tur döndürüyoruz. 2, 3, 5, 6. Burayla ilgili hocam ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Şu anda yok hocam.
Şu anda yok. O zaman şuradan itibaren bir kere daha alalım. 6, 7, 1.
Aslında var.
Evet, o zaman alalım.
<laughs> Aslında var.
<laughs> Buyurun. 6, 7, 1.
Beylere çok önemli bir detay vermek istiyorum burada. Arkadaşlar lütfen bayanı yönlendirirken elinizi tam şurada 2'de kadın sizi geçerken lütfen aşağıya indirmeyin. Aşağıdan böyle ağdalı dönüşler yaptırmayın.
Gösterebilir miyim?
Evet.
Şunu yapmayacağız. Nasıl dans edilmez? Şu.
Bu.
Abarttım biraz tabii.
<laughs> Evet, abarttık tabii ama olayın ciddiyetini anlatabilmek için çok önemli arkadaşlar.
Artı hem çok aşağı indirmeyeceğiz, bir de çok yukarıda tutmayacağız. Çünkü partnerimiz gittiği zaman gideceği yönü görmesi lazım. Tam bel hizasında. 2, 3, 5, 6. Bitiminde bir basic yapıp kapalı tutuşa geçeceğiz. 7, 1, 2, 3, 5, 6. Buradan sonra açılıyoruz. Sadece bir tane crossbody. 6, 7, 1, 2, 3, 5'da tekrar açık tutuşa geçiyoruz. Tekrar partnerimize bir sağ dönüş yaptıracağız. Ancak bu sefer sol elimiz yukarıda, sağ elimiz aşağıda kalacak. Sol el yine birinci sayıda yukarıya çıkacak. 2-3'te sağ taraftan saat yönünde bir tur döndürüyoruz. Yani şöyle 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6. Burayla ilgili.
Burayla ilgili tam crossbody'ye girerken söylemek istediğim var.
Peki bir kere daha alalım, sonra crossbody'ye gireceğiz. 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6.
Eliniz her zaman bayanın başının üstünde kalsın.
Evet. Devam edelim mi?
Şimdi devam ediyoruz.
Crossbody'ye açıldığımızda burada önemli birkaç tane detay var, özellikle beyler. Burayı yapacağımızda sol eli bırakıp bir izah edeyim isterseniz. Crossbody'ye açıldığımızda sağ kolumuz lütfen düz kalmasın. Yani şöyle 6, 7, 1.
Kadını blok etmiş oluyorsunuz bu şekilde.
Ondan ziyade bir de rahatsızlık verebiliriz. Görünüyordur diye tahmin ediyorum. O yüzden dirseğimizi hafif kırık aşağıda tutuyoruz şöyle. Düz tutup partnerimize rahatsızlık vermeyeceğiz. Çok önemli. Dirsek hafif aşağıda şu. Bir daha buradan alabilir miyiz hocam? Şuradan el arkada kalsın. Açıldık. 6, 7, 1. Dirsek kırık. Aynı şekilde 2 de yine sol elle yönlendiriyoruz. Üçüncü sayıda başının sol tarafına crossbody inside turn. 2, 3, 5, 6, 7, 1. Bir de bu açıdan yapalım mı?
Yapalım. Bu açıdan yaptığımızda bir şey söyleyeceğim.
Tamam. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1. Sağa dönüş. 2, 3, 5, 6. Açıldık. 1, 2, 3, 5, 6. Basic. 1, 2, 3. Crossbody. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6. Sağ dönüş tekrar, sol yukarıda, sağ aşağıda. 5, 6. Açıldık, dirseğe dikkat. 2, 3, 5,
Şimdi burada. Burada bakın beyler, burası çok önemli. Lütfen burada elinizi yukarı kaldırmayın. Bu sırada bayanı kilitlemiş ve canını acıtmış oluyorsunuz. Bu dansta çok sık yapılan bir hata. Dolayısıyla el aşağıda kalsın, bayanın kolu rahat kalsın. 6, 7, 1.
6, 7, 1. Yani şunu yapmıyoruz.
Kelepçelemiyorsunuz.
Ters kelepçe arkadan şöyle.
Evet.
Peki o zaman ekleyeceğiniz bir şey yoksa
Hayır, sadece bu ufak detaylar çok iyi bir dansçı olmanızı, bayanların sizle dans ederken mutlulukla gülümsemesini sağlarsınız baylar.
bu kısım çok önemli. Mutlu kadınlar, mutlu erkekler, mutlu danslar. Ne diyorum ben? Hadi müzikle yapalım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıdaki yorumlara yazınız. Hatta introda bahsettiğim çekimlere misafir sanatçı olarak katılma konusu ile ilgili düşüncelerinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. Mesela kimler katılmak ister? Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgi, barış, dans ve müzikle.